Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu Eda kuzenim, ben de Gülşen. Bugün Akbük'teyiz.
Boyoz demeye geldik.
Akbük. Akbük Muğla'ya bağlı, Aydın'a bağlı anlamadım. Bilenler yoruma <laughs> yazsın.
Bence Muğla'ya.
Bilenler yoruma yazsın.
<laughs>
Öyle işte. Şimdi pazara gideceğiz. Biraz da sizin için pazarda çekeriz isterseniz. Geçin bunu YouTube'a atacağım.
Abone olmayı unutmayın. Evet, abone olun.
Abone olmayı unutmayın.
Bu güzelliklere kim abone olmaz?
Biz yeni kanal açtık.
Siz kaybedersiniz. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.
8 hours later. 2.
Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sabah videoyu açmıştık ama pazara gidecektik. Açlıktan unuttuk. Gittik pazara da çekmiyor. <laughs>
<laughs> Pazarda hiçbir şey yoktu.
Pazarda hiçbir şey yoktu herhalde. Koronadan getirememişler İtalya'dan.
Sadece tartan.
Şimdi öğretmen sitesindeyiz.
Ama öğretmen değiliz.
<laughs>
<laughs>
Sadece öğretmenden giremiyor arkadaşlar. Hepiniz girebilirsiniz. Aydın Öğretmenler Sitesi güzel bir yer.
Gelin.
Daha bura biraz dalgalı ama yüzmeye değil, yürümeye gelin yani bence. İsterseniz yüzün, boğulursunuz. <laughs> Ben sorumlu değilim.
Buradaki denize de girdi mi?
Yok, girmedim.
Zaten dalgalı.
Burada neden gireyim? Akbük çok güzel. Hepiniz Akbük'e gidebilirsiniz.
Benim de ciğerim yanıyor.
Yani içimde artık yeniden bu çiçekleri <laughs> yeşerdim.
<laughs> Tema Vakfı. <laughs> Keşke Vahide yenge sana bağışlasaydı iki tane. Şu da Vahide yenge.
Annem de orada oturuyor. Vahide değil, Vahide ama <laughs> Vahide deyip duruyor.
<laughs>
Ben de anlamadım arkadaşlar.
Vahide, Vahide.
Vahide değil, Vahide.
Vahide.
Vahid, Vahid Arapçada tek demektir. Benim annem de dünyada tek. <laughs> Herkesin annesi dünyada Vahide'dir.
İşte. Vahide derken.
<laughs>
<laughs>
Boş. Tamam arkadaşlar, bu kadar makara yeter.
Niye böyle? Görüşürüz arkadaşlar.
Kapat. Merhaba arkadaşlar. Dünler en son sahilde kapatmıştık. Böyle de havuz var, sitenin havuzu. Şu an akşam 7 olduğu için, artık havuz boş. <laughs> Eda oturdu arkadaşlar. Pardon. Şimdi çekmeyeyim Eda'yı. <laughs> Biri görür. Böyle işte havuz var. Biz de şurada oturuyoruz, şu camlı yerde. <laughs> Bu kadar arkadaşlar. Bugün Akköy'e geldik. Bugün Akköy'ü gezeceğiz. Aydın'daki Akköy. Farklı bir şehir değil, Didim civarında. Böyle işte. Şu an yoldayız. Biraz da Çankırı türküsü.
Merhaba arkadaşlar. Videomuza devam edelim. Yeniden merhaba. Şimdi burası da Akköy'ün antik kenti. Milet Ören Yeri diye geçiyor. Yani tiyatro gibi bir yer herhalde. Burada eskiden Yunanlar falan <laughs> toplanıp böyle gösteriler, tiyatro gösterileri tarzı işte konseyler falan yapıyorlardı bence. Şöyle göstereyim. Uyu, sıcak. Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Bugün Altınkum'a gidiyoruz. Oralarda gezeceğiz, kahve içeceğiz. Ama minibüsler buradan Didim <laughs>
Sesleniyorum.
minibüsler çok kötü. Yayık ayranına döndük arkada. Bir de yani gösteririm birazdan. Saçma yani. Neyse. Bir yorum yapmak ister misin?
Çok kötü.
Teşekkürler bu <laughs> eşsiz yorumun için.
Eyeliner'ın çok güzeldir ya.
Tamam neyse.
Evet, gezelim görelim programıyla.
<laughs> Merhabalar.
Bugün de Didim meydandayız.
Evet, bugün de buraları geziyoruz. Mağaza mağaza. Geziyoruz. İçlerinizi açın biz geliyoruz.
<laughs> Arkadaşlar bugün Starbucks'a geldik.
Fotoğraf mı çekineceğiz? Şimdi içmişim kahve. <laughs>
Kahve içmişim.
Birak ya. İçmişim. Kahve içmişim.
Gülşen bugün çok huzursuz ama neden bilmiyorum.
Çekmişim fotoğraf. Uzanmışım da biraz.
<laughs>
<laughs> Öyle işte.
Baksana hareketlere çok. Gönlüm sen söyle.
Nı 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 nı.
Haydi gönlüm sen söyle.
Nı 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 nı.
Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye.
Derdimiz nı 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 nı.
Haydi söyle.
Haksızlığı da koydum bavula, yalnızlığı da aldım yanıma. Teşekkür ettim her şey adına. Gidiyorum, gidiyorum ama.